Karbon fiber, sert kamış.
Sevgili hobidaşlar, bugün Melanur avı yapacağız ve bu benim kanalımın ilk videosu olacak. Ama bunu izledikten sonra Melanur yakalamayan hiç kimse kalmayacak. Herkes kolaylıkla Melanur yakalayacak. Bunun için gerekli olan şeyler karbon bir kamış, sert bir kamış. Bulunduğunuz meraya göre de uzunluğunu, kısalığını ona göre ayarlamanız gerekiyor. Misine de yaklaşık 22'lik falan, 20-22'lik misine kullanıyorum. Bir tane uzun pala siyah iğne. Yemlerken burçak kullanıyoruz. Av yaparken de ben finger ya da benzeri o sert bisküvilerden kullanıyorum. Yanıç kullanmıyorum. Merayı önce bir 20 dakika kadar, 15-20 dakika kadar yemliyorsunuz. Her defasında burçağın dörtte birini böyle ezip kayanın dibine dibine atıyorsunuz. Sonrasında balık geldikten sonra ve alıştıktan sonra da dediğim gibi ben yanıç kullanmıyorum. Finger'la devam ediyorum ava. Milanır'ın olmazsa olmazı denizde bir dalganın olması lazım, köpük olması lazım. Yoksa yanaşmıyor balık. Çok ürkek bir balık zaten. Birazdan yemleyip ava başlayacağım. Yine çekime devam edeceğim. Avımızı Antalya falezlerde yapıyoruz. Olmazsa olmazı şu köpüğün olması lazım. Bir de seçtiğiniz mera denizin hemen hemen en öndeki yer olsun, kaya olsun. Çünkü koy gibi yerlere Melanur çok girmez. Burçakta böyle yemliyorum kayanın dibini dibine. Şimdi vuruşları da göreceksiniz bakın. Hemen şu köpüksüz yere attım. Balığın refleksini görüyorsunuz bakın. Genelde yanışla avlanırlar ama ben eti finger ya da onun muadilleri var A101'de falan. Onunla avlanıyorum. Çünkü burçakla yemlediğiniz için ava da bir bisküviyle devam ettiğiniz zaman balık yadırgamıyor. Umarım görünüyordur balığın vuruşları. Balığı da görüyorsunuzdur belki. Bir 10 dakika kadar yemledim. Şimdi ava başlayacağım.
Aa, şöyle gelsin güzel bir baba. Güzel bir baba. Vay, boylar çok güzel. Oo. Boylar gerçekten şöyle bakarsanız gayet güzel. Gelsin şöyle bir yavru kurt. Gelsin şöyle bir baba da. Aa, düştü. Düştü. Evet, o kadar güçlü vuruyorlar ki yemi dağıtıyorlar. Evet. Bisküviyle avlanmanın da tek dezavantajı bu. Yani yarıçta bu olmuyor. Ama bisküvide bir kere vurduğunda alamadığınız zaman yemi dağıtıyor. Gel bakalım bir tane daha şöyle bir baba.
Gel bakalım bebeğim buraya. Titrettin beni. Titrettin. Gelsin bir baba daha. Ah, yapma be, yapma be. Buranın da kötü tarafı bu. Çünkü hadi bakalım bir baba gelsin. Bir baba gelsin.
Evet, bugün bilgilendirme amacıyla kısa bir av yaptım. Hem de kendi yiyeceğimiz kadar bir av yaptım. Önemli olan işin mantığını sizlere anlatmaktı. Umarım faydalı bilgiler içerir. Hepinize sevgiler, saygılar.